BRND TV ekranlarına hoş geldiniz bayanlar ve baylar. Seven Days'in yeni bölümüne karşınızdayız. Bugün mail ya da şuradaki şeye bakacağız. Abi bir git. Bak videoya girmeye çalışıyoruz şurada. Adamı hasta etme. Yüklüyor mu Furkan?
Diyor.
Tamam. Yalnız bu post office de iyiymiş ha. Burada bir tane çocuk var. Çocuk geliyor. Şu çocuğu almamız lazım. Aldık. Bağırma lan. Bağırma. Benzin çıkardım. Buraya giriyor muyuz? Bence girelim. Öldü.
Bazen XP vermiyor bana. Ha bak bak sağda ne var bak.
Ne var?
Çocuk var. Çocuk var sağda. Spider mi ne var?
Bir tane öldürdüm ben az önce. Videonun başında.
Öldü mü?
Aa düştüm.
Çık çık.
Burada bir şey yokmuş lan.
Ben bilmiyorum, arkaya bakalım mı? Cam kavanoz ne ya? 20 tane
Burayı kırıyorum. Gel. Boşmuş bu bina be.
kasa var kasa.
Kasa var da onu kırmaya gerek yok. Şeyler var.
Ne?
Pikloklar var. Pikloklarla şey yaparız.
TikTok. Açık mı sende?
Hayır hayır. Çocuk geldi. Çocuk geldi.
Aa!
<laughs> Atladı üstüne.
Ya.
<laughs> Aa!
Böyle <laughs>
Aa! Atlama lan. Aa vurdu.
bana da vurdu. Allah'tan az damage veriyor ha. Lan!
Ya bir git ya. Lan ben 10 canım kaldı.
Öldürdüm. Havada indirdim onu. Hayır yürü gidek. Furkan kitapçı var lan burada. Yo kitapçı değilmiş o. Dur ırdavatçı var, ırdavatçı. O geyik de var. Yayın var mı?
Bekle. Hadi.
Bak bende yok yay. Ok yok bende.
Bende var.
Ok yok.
Bir. Vuramadın mı? Ha vurdum.
Vurdun da.
Dur bakta kaldı. Lan kaçma.
Bırak bırak.
Dur nereye bırak? Gidiyor.
Ben şu ırdavatçıya doğru giriyorum. Sen onu hallet.
Bir tane vurdum. Hala ölmedi. O değil şimdi giysi buluyor bana ya. Ya severim.
Abla.
Ya ben bu kanamadan ölmesi lazım şimdi ya abi.
Ya bunlar biraz daha şey. Belediye binası var Furkan. Burası kilise değilmiş lan.
3 tane vurdum. Hala ölmedi.
Hırdavatçıda acaba. Çekiç buldum lan.
Allah.
Bunda ne var acaba? Bunda bir şey var mı?
Ölmüyor abi bu, hayırdır?
Gel gel bana doğru gelsen. Para çıkar.
Ama 4 tane vurdum, böyle saçma da saçmalık da olmaz yani.
Oğlum vurduğun şey taş.
Taş değil ki.
Aa demir sahi dur. Bunu da kıralım hemen. Bu ırdavatçı iyi oldu ya. Buradan bir tane de şey bulursak. Neymiş lan boş ankastre fırın.
Ya akşam yemeğimiz kaçıyor, sen bırak ne yapıyorsun ya?
Oğlum bunlar da lazım.
Ama öldü sonunda ya. Oh.
Topla gel. Öldüyse. Hadi oğlum. Yapma be. Hadi lan.
Bir tane et.
Buranın üst katı da var.
Ne diyorsun lan?
Tuvalet. Girdin mi hırdavatçıya?
Geliyorum gel.
Hı?
Geliyorum. Oraya bir ocak kursan abi. Et pişirek.
Dur. Ocaktan şu an daha önemli şeylerim var. Izgara et tarifi aldım. Öğrendim daha doğrusu.
Lootladın mı burayı komple?
Alt katı bitiriyorum şu an gibi. Bir Furkan.
He.
Gel gel.
Üst kata çıktım.
He?
Üst kata çıktım.
Üst kata mı çıktın?
He.
Tamam, üst kattaysan sıkıntı yok. Hadi bir tane İngiliz anahtarı çıksa ya şuradan hadi. Hadi. Üh be.
La bunlar anın havadalar. Kaç. Abi iki tane getireyim sana.
Oğlum burası doldu. Hırdavatçının diğer tarafı.
Yukarıdan da geliyorlar.
5 tane var. Atlıyor. Ağzını. Dur. Kaç ablalar geliyor. <laughs>
Kaç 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 kaç. Arkadan da geliyor 3 tane. Kaç.
Oğlum sıkıştırdın bizi şu an. Dur şurada dur. Şurada dur.
Gel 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 şuradan gel. Gel. Yollar gel gel.
Tamam.
O biz buradan çıkalım.
Koşuyor dur. Oğlum biz bunları alırız ya gel.
Bir Alanı genişletmemiz lazım orada.
Bir tanesi gitti. Bir tanesi gitti.
Abi ben çıkıyorum, ben burada savaşamam.
Çık.
Gel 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 gel. Arkada da var.
Balyoz tamir ediyorum. Balyoz tamir ediyorum. Ettim. Ablalara bak. Ulan uçak nerede? Uçak nerede? Bir dakika abla bir rahat bırak. Uçak nereye gitti? Of. Çok pis attı.
Yakın hatta ha.
Aynen yakın attı şeyde. O görevin oradaki yerde.
Koşma! Koşma! Abi. Ya inanılmaz ya.
Aa! Öldün ya lan.
Ya 28 canım vardı, tek yedim ya. Şerefsiz ya. Nerede doğayım?
Gel gel yatağında doğ, gel koş. Yiyecekler de sende şimdi değil mi?
Buraya ektiğim ağaçlar büyümüş.
Bunda
Şeyi kabul etsene bir.
neyi? Yapma be.
Ben burada.
He?
Ayağım kırıldı. Burkulmuş pardon.
Burada bir şey yok. Her yer kaynıyor burada.
Bir dakika alayım da şunu.
Oğlum, ben çok ağırım. Senin hemen gelmen lazım buraya. Bunları toplayayım bari sen gelene kadar da.
Aha bu ne? Susadın diyor. Sağlığım ve... Yiyecek yok mu ya? Bir tane yiyecek bulamadık mı?
Et var bende 30 tane.
Alırsam sıkıntı olur. Şey buldum. Ocak yapabilirsem. Allahu Ekber. O ne lan? Oğlum yürü git. Kuşa denk geldim anasını satayım. Akbaba mısın? Nesin anasını? Oğlum bu nasıl hırdavatçı dükkanı ya? Buralar bizden sorulur genç. Açlıktan da kırılıyorum yani. Aslı varil. Abi bir tane yiyecek çıkmıyor ya. Uyuz oldum. Hemen ocak yapmam lazım. Neymiş? Çelik alet zımbırtısı. Geç. Haşlanmış et. Haşlanmış yalnız. Haşlanmış et. Bunu hurdaya çıkar. Aa, yumurta yapabiliyorum. Bir tane haşlanmış yumurta yapıyorum. Hakkını helal et.
Et var bende et. Haşlanmış yumurta niye yapayım?
Oğlum eti alırsam sen işin şeylerini alamayacağım. Üstümde kalacak. O yüzden çantan gözükmeyebilir. Riske atmıyorum. Bazen oluyor ya. Gelmişsin zaten, az kalmış.
Geldim ben, yanındayım senin.
Tamam. Furkan'ın ölmesi birazcık zaman kaybetti. Gerçi her halükarda oyalanacak. Burada. Oğlum gezinme lan yukarıda.
<laughs>
Bak kutular falan var. Orada kutuları kırsana.
Ha, burada kutumuz yok ki.
Oo, dayılar yanımda geliyor. Gördüler beni. Dayı görmedi beni galiba.
Basmadık mı? Pişir dememişim ondan.
Geleyim yanına ya. Yukarıda iki tane takım elbiseli dayı var.
Gel yanım. Su varsa
He?
etleri koy şeyin içine. Bunun içine koy etleri.
Tamam çık. Al.
Tamam.
Oyalanmayalım, göreve gidelim sonra şeyi alalım.
Oyalanmayalım mı?
Yemeği yap ama 2-3 tane alıp gidelim.
3 dakika sürüyor. 2 tane olsun. 2 tane yapalım en azından ki şey olsun ya. Şunu at. Şunu scrap et. Çelik bulmuşum. Silahıma mermi bulmuşum. 4 tane kadar. Ben bir tane aldım. Sen de bir tane al.
Hani yok ki.
İşte olacak. Sen de bir tane al. Hemen oradaki şeyi de al. Tencereyi de al üstüne. Yiyeceği de iptal et oradan. Senin üstüne gelir onlar herhalde.
Sen nereden atladın oraya?
Atladım aşağı atladım. Bir şey olmuyor atla. Bak şimdi vurduracaksın kendini bak. Zombi geliyor arkandan. Bak arkandan abi de atladı. Koş koş koş.
Bu abla koşuyor ya, yardım et ya.
Nasıl koşuyor lan? Öldürdün. Bu da fabrika mı lan bu?
Furkan.
Oğlum.
Silahçı bulduk.
Hani?
Aha burası. Sol tarafımız.
Silah fabrikası mı?
Sol tarafımız aynen silah fabrikası.
Oh yeah. Buraya girelim o zaman. Boş ver görevini.
Ne diyorsun?
Girelim.
Yalnız şurada ileride de loot var ha.
Ha şu loot'a bak, yakındayım zaten. Baksana dibimizde ama.
Aynen. Oğlum burası bitmez lan bu bina. Yalnız ilerisi şey ya, görev karlı bölgede. Oraya girersek donarız. Baydım. Gidiyorum açmaya. Açıyorum. Armor çıktı bir tane. Bir tanecik armor çıktı. Öldü mü lan bu? Bu nasıl ölmek? Alacağız mı bunu da?
Şimdi belli olmaz. Hayır işini topluyorsun ha.
Hı?
Öldü. <laughs> Çime vurdum ya ondan.
Lan tavşan. Kaçtı ya.
Etimiz var, etimiz. Sıkıntı yok. Çürümüş et geldi yani.
Ya hak deyip giriyorum.
Bak abi. Burada var ya ne bosslar vardı şimdi ha. Kendini hazır et.
Aynen. Vurma vurma lan. Vurma lan. Ben topluyorum onları. Oo, bunlar kırılmaz.
Zombi sesi geliyor.
Zombi sesi geldi evet.
Aa! <laughs> Şunu al abi. Al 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 al. <laughs>
Gel gel bana doğru gel.
Tepeme düştü.
Oğlum yaldır yuldur gidiyorsun.
Yo. Hayatta şey gittim.
<laughs> Gayet de şey gittim diyor.
Sakin gittim yani, yavaşça.
Sana şunu vereyim, gel al bunu al. Al şunu.
O ne?
Sizde mi çıktı?
Aha. Şeyden düştü o. Bunları bir alalım. Bunları toplayayım ben.
Sesi geliyor ha. Oyuncu yürüme sesine benziyor yani. Zombiymiş. <laughs>
Geliyor. Nereden geliyor?
Geliyor, arkamdan geliyor.
Hani?
Aha dışarıda. Zıplatıyor.
Oğlum yukarıda mı? Nerede? Bir yerde. Yukarıda bir yerde.
Aha aha. Ablamız gayet bizden iyi çıkıyor yeri vallahi.
Baydım onu. Öldü. Abi dışarıda. Burası biraz tedirgin etti beni.
Dur. Ha.
Oh oh, içeride bir şey var.
Kilidi açık kilidi.
Açayım mı?
Aç aç. Ah! Lan!
Oğlum arkadan geldi.
Ya o nereden geldi ya? Hiç ses duymuyoruz ya. Bu ne ya? O
Koşuyor. Ulan hayır hayır. Hayır. Kaç kaç Furkan kaç.
<laughs> 18 canım var. <laughs> O dayı ölmüştür umarım.
Kaç kaç geliyorlar. <laughs> Kaç geliyor kaç. <laughs> Kaç geliyorlar. Atlıyor baksana. Totoş'a bak, atlıyor.
Baba atlıyor bak bak şerefsize bak.
Bir tanesi gitti. Bir tanesi gitti.
Abi bu tehlikeli, bunu az vur. Koşuyor bu. Lan tamir tamir. Ah! Yo!
Aa, nasıl öldün lan?
Ya.
Aç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Şimdi bunların ben anasını avradını.
Merhaba abi, merhaba.
Tam tamirlik süre ne? Aa 9 olmuş daha.
Ölmüyor, ölmüyor. Ben de öleceğim şimdi. Yapma yapma. Gider misiniz?
Gelebilir miyim oraya bir şey içinde sence?
Bilmem, dene istiyorsan.
Geleyim itemleri alayım da hemen kaçak bir yere. Sen onları öldürmeye bak.
Vallahi şu an ben kaçtım, çatıdayım. Bunları da alayım da. Merhaba abla. Ablacım git. Yeşil çatıya, mor çatıya sığındım. <laughs> Yeşil çatıya sığındım ya. Oğlum iki tane varmış ya o şeylerden.
O dayılardan. Ya bir tanesi de geldi sağımdan vurdu bana. Nereden gördüyse.
Baksana her yeri yıkıyorlar ya.
Ben ölürüm büyük ihtimalle yine ya.
Bir üste çıkacağım ya.
Her yerde zombi anasını satayım ya.
O morayı bir alsak var ya, ne biçim silahlar vardır orada.
Öyle de gördüğün gibi.
Burası neymiş? Tamam aga. Koşuyorlar şu an.
Ben ne yapacağım?
Bu tarafa geçemeyiz herhalde. Öyle geçerim ben oraya. Silindir çantayı bir açayım bakayım. Baş çıktı. Oğlum çok komik lan. Bana doğru geliyorlar, aşağı düşüp ölüyorlar. <laughs>
Hı.
Aha sen nereden geldin lan?
Aramızda bir 3-5 tane bina var.
Neredesin?
Şehrin girişindeyim de beni yerler burada, ben sana söyleyeyim.
3-5 binadan fazla var, ben sana söyleyeyim. Neyse.
Evet.
Bölümü bir sonlandıralım. Kaldığımız yerden bir sonraki bölümde devam edeceğiz. BND TV ekranlarındaydınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.